Burası Isparta'nın Gedikli Köyü Sindel mevkii. Arkamdaki yaslandığım ağaç kasnak meşesi. Ee, nesli yok olmak üzere olan meşe türlerinden biri olduğunu biliyorum. Şimdi bizim burada bir miktar var. Burada belli e, şeylerde bir miktar var. Ee, bunun diğer meşeye göre farkı ne? Biraz daha kalın yapraklı, enli yapraklı, sanki böyle el gibi yaprakları var. Ee, büyük yapraklı bir ağaç ve e, sağlam bir ağaç olduğunu biliyorum. E, meşeden bir tık daha sağlam herhalde. Bunun böyle bir şeyi var. E, böyle esnek de olabilir. Herhalde öyle bir e, durum da olabilir. Şimdi bu, bu mevkide az bir e, ağaç var. Bunlar e, uzun zamandır yaşadıkları için e, şu anda e, kolları aşırı derecede büyümüşler. Bunların biraz daha büyümesiyle e, bu kolların kendisini dallayamaz hale gelebileceği düşüncesindeyim. Ve bunların bir budanması gerektiği düşüncesindeyim. Eğer budanmazsa e, yeşil yapraklı ağaçların çoğunluğu budanmadığı zaman e, göçebiliyor. Burada bir tane elma ağacı vardı. E, eş, ekşi elma diye dediğimiz bir elma ağacı vardı. E, bayağı büyüktü, devasa bir şeydi. O e, kendiliğinden yaşlanınca, işte budanıp da gençleşemeyince, e, yaşlanınca göçmüş ve şu anda yok. Yani bu civarda bilinen bir ağaçtı. Bu arkamdaki meşelerin de, kasnak meşelerin de nasıl korunmasını sağlarız bilmiyorum. İşte budanırsa e, daha gençleştirip daha uzun süre yaşamasını sağlar mıyız? E, şu anda arkamdaki e, meşenin kalınlığı işte gördüğünüz gibi benim kolumla yetişmeyecek şekilde büyük, devasa bir şey. Yüzyıllardır burada yaşayan bir ağaç bunlar. E, bu nerede nerede var derseniz, işte rakım olarak belki bir belli rakımda yetişebiliyor. İşte bu Sindel mevkinin rakımının tuttuğu yerle e, bu hat üzerinde bir miktar var. E, burada var. E, bunun yukarılarında var. İşte bu e, kazıklı alan dediğimiz yer var. O taraflarda bazı yerlerde var biliyorum. E, bu tarafta Sindel'in bu tarafında görmedim. Denk gelmedim orada ben. E, o tarafta yetişiyor mu bilmiyorum. Bunun daha aşağıda, e, Sindel'den aşağıdaki mevkide yetişmiyor. Oralarda görmedim. Hani bu rakımda yetişebiliyor. Bu rakımdan yukarıya doğru yetişebiliyor. Daha yukarı, yukarıda ise bunun e, Halk arasında gır dendik, denilen yer başlıyor. Yani ağaçsız bölüm başlıyor. Taşlık ve ağaçsız bölüm başlıyor. Yeşil ot oluyor ama e, ağaç olamıyor. Mesela ardıç ağaçları var orada. E, onlar yetişebilmiş bir miktar. Onlar da böyle çok cılızdır. Buradan yukarıya e, ağaç olmuyor. E, hani bir belli mesafeden sonra onların da yetişmesi e, kesiliyor. Sedir ağaçla iç içe şu anda. Sedir ağacı, ardıç ağacı bunlarla iç içe. E, bu Sindel mevkiinde e, ardıç ağaçlar da devasa, büyük e, ardıç ağaçlar var. İşte yukarıda bir tane katran ağacı vardı, sedir ağacı. O da daya, bayağı büyük, de, devasa bir sedir ağacı. Toprağının yapısından e, kaynaklanıyor olabilir. E, büyük büyük ardıç ağaçları ve e, bu e, kasnak meşeler de çok devasa büyük mesela. E, bunların e, bir budanmasına gidilip e, gençleştirilmesi e, ve göçmesini engellemek gerektiği düşüncesindeyim. Bu konuda ne yapılabilir? Onu da düşünmek lazım. E, tabii bunu benim açıklamamla değil de bu e, orman mühendisleri bunun budanmasının ne kadar e, bunlar için faydalı, ne kadar zararlı, bunu da açıklayacaklardır. Budanması e, hani yeşil bitkilerin, yeşil yapraklı, yayvan yapraklı ağaçların budanması onların gençleştiriyor ve e, gövdeyi e, sağlamladığı konusunda bir şey var. Hani belli bir zaman sonra yayvan yapraklı ağaçlar e, göçebiliyor. Niye? İşte hep dallara verdiği için e, dallar gövdeyi, e, gövde dalları da, dallayamaz hale geliyor. Yani bunun birçoğu böyle devasa dallar olmuş şu anda. E, gövdeyi e, kırma ihtimali yükseliyor. Kışın kar yağdığı zaman e, kırılıyor. Bu konuda bir çalışma yapılabilir. Bunu da böyle diyelim ve e, kasnak meşemize sahip çıkalım diyelim.